Herkese merhaba. Bugün farklı bir AirTag yani Smart Tag inceleyeceğiz. Bir önceki videomda Neutron'un Smart Tag'ını incelemiştik. Performansına bakmıştık. Bugün de piyasaya yeni çıkan Xenon marka bir Smart Tag inceleyeceğiz. Şuradan göstereyim, Xenon. Bu da aynı şekilde Apple lisanslı, Apple'ın Bul uygulamasıyla birlikte çalışan bir Smart Tag. Hemen şöyle size arkasında göstereyim. Kutunun yanlarında herhangi bir bilgi yok. Kutumuzun açılışını yapalım. Bunu daha önce hiç kullanmadım bu arada. Kurulumunu da yapmadım. Bir öncekini gene kurulumunu yapmıştım. Bunun kurulumunu yeni yapacağım ama bunun aynısından bende bir tane daha var. Videoyu kaydetmeden önce bir performansına baktım. O şu an arabada duruyor. Bunu yeni kurulum yapacağım sizinle birlikte. Şimdi kutu içeriğinden şöyle bir Xenon Smart kart çıkıyor. Arkasında siparişiniz için teşekkür ederiz. Yorum ve değerlendirmenizi bekleriz diye güzel bir not koyalım. Aynı şekilde kullanma kılavuzu bir öncekinde de vardı ve kullanma kılavuzu Türkçe arkadaşlar. Türkçe renkli, bayağı detaylı bir kullanma kılavuzu var. Evet, kullanma kılavuzu gayet yeterli. İçerisinden bu şekilde çıkıyor. Bu biraz daha dolu. Neutron'a göre biraz daha dolu. Şimdi şöyle bakalım. Smart tagımızın kendisi, bir adet pena, muhtemelen pil yatağını açmak için ve bağlantı ipi çıkıyor. Bunu işte anahtarla, kedi köpeğe, işte çantanıza vesaire asabilmek için. Şimdi fiziksel olarak bakalım. Fiziksel olarak smart tagımız bu şekilde. Hatta şuradan hemen Neutron'unkine bakalım. Bakın bu da Neutron'unkiydi. Bir önceki videomda incelediğimde. Kasa birebir aynı. Arkadaşlar hiçbir fark yok. Sadece marka farklı. Kasa birebir aynı. Ha bir de fark ne var? Bunun Neutron'un pil yatağını direkt bu şekilde çıkartabiliyorduk. Bunda herhangi bir pil kapağı yok. Direkt ürünü açıyoruz. Hemen AirTag'la da size farkını göstereyim. AirTag'la da farkı bu. Diğer farkı da bunda da Neutron gibi yakınlık çipi yok arkadaşlar. Bu da sadece ses çalıyor. AirTag gibi 5 metre yakına girdiğiniz zaman size sağ sol ok olarak yön göstermiyor bu. Onu sadece Apple'ın AirTag'larında yapıyor ama bir önceki videomda da belirtmiştim. Gerek yok çünkü ses çalıyorlar. Şimdi şu Neutron'unkiyle Apple'ın AirTag'ını kenarıya koyalım. Bu da Xenon'un AirTag'ı. Bunu hemen bir açalım. Ben yanında verdikleri penayla. Şurada zaten pil koruması var. Ama onu çıkartmadan bir içini açmak istiyorum.
Yani bunu bize boşuna vermemişlerdir diye düşünüyorum. Evet. İçi bu şekilde arkadaşlar. Yani içini açmaya gerek yokmuş. Öncelikle onu söyleyeyim. Direkt bunu buradan çektiğimiz zaman zaten aktif hale geliyormuş. Ama ben şunun yanında verdikleri için, bir de önceki Neutron'dan bildiğim için Neutron'da pili komple söküp jelatine çıkartmak gerekiyordu. O şekilde düşündüğüm için bunu görünce onun için açtım. Fakat açmasam da olurmuş ama açtığımda iyi oldu. Şöyle içine detaylı bakalım. Gördüğünüz gibi şurada anteni. Şunlar buzzer'ın, yani ses çıkartan şu hoparlöre giden demirler. Şu düğmesi, içi bu şekilde. Şimdi ben bunu tekrar kapatacağım. Evet, şimdi içini açmamış gibi bunu çekiyorsunuz. Direkt evet çalışmaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi ürün çalıştı. Ben daha önce de söylemiştim. Video çektiğim cihazla bunları eşleştirdiğim için şimdi bir cihaz değişimi yapacağım. Videoyu farklı bir cihazdan çekeceğim. Onun için görüntü farklılığı için şimdiden kusura bakmayın. Diğer cihazdan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunun kurulumunu yapalım. Sıfırdan kurulumunu yapalım. Ben tekrardan takıp pil koruma bandını da yerine yerleştirdim. Şimdi şu şekilde ürünün pil koruma bandını çıkartıyoruz. Bakın zaten ses çaldı, aktif oldum diye. Buradan hemen bul uygulamasını açıyoruz. Bir önceki videoda olduğu gibi artıya basıyoruz. Başka nesne ekle diyoruz. Bakın nesne aranıyor diyor. Evet, iTag 03 diye çıktı. Bağlan diyoruz. İsim istiyor. Şimdilik hemen Xenon diyelim. Şuraya da bir bal kabağı resmi diyelim. Kabul et. Bitir dedi. Evet, bakın bu ürünümüz de eklendi. Hemen bir de bununla bir ses çalalım. Evet, bunun da sesi bu şekilde. Arkadaşlar diğer özelliklerin hepsi bir önceki videomda Neutron'u tanıtmıştım. Onunla birebir aynı. Performansına gelirsek zaten bundan da iki tane almıştım. Bir haftadır onu da arabada kullanıyorum.
Performansı Neutron'la aynı. Yani zaten bu ikisinde de yakınlık sensörü yok. Zaten her sürekli söylüyorum. Ses çaldığı için yakınlık sensörüne de gerek yok zaten. Performansı Neutron'la aynı arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi kasa da aynı. Sadece pil yuvaları farklı. Başka farklı olan bir şey yok. Sadece şunun şöyle Neutron'un malzeme kalitesi bir tık daha iyi. Geri başka hiçbir farklılık yok. Bunun fiyatı daha yeni piyasaya girdiği için 260-300 TL arasında. Ben bunu indirim kuponuyla 230 liraya aldım. Yani şu an böyle bir ürün için bedava. Alıp arabanıza, bisikletinize, çantanıza vesairenize koyabilirsiniz. Hatta çok yaramaz, hareketli bir çocuğunuz varsa AVM'lerde, pazarda, parkta cebine veya üzerine iliştirerek çocuğunuzun takibini de yapabilirsiniz. Faydalı olacaktır o konuda. Bu ürünle ilgili de diyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Destek olmak için kanalıma abone olursanız memnun olurum. Sağlıklı günler.